Delikanlının biri bir kıza aşık oldu. Ömrü boyunca peşinde, senelerce peşinde koştu, yandı yakıldı ateşlere. Bir arife danışmak zorunda kaldı. Çok büyük ızdırap içindeyim, aşk beni yaktı kavurdu, bir çare dedi. O zat da onu aldı, çilehaneye kapattı. Ne kadar kalacağım burada? Evet, Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği kadar. Ne yapacağım burada dedi, bu parmaklıkların gerisinde. O sevdiğin kızı an dedi, onun ismini yad et. O da aşk ehli. O kızın diyelim adı Leyla olsun, yani geleneğimize de uygun. Leyla, Leyla, Leyla diyerek günler geçti ve muhabbet maşuku celbeder derler. Yani çeker, kementtir. Kuvvetli olunca aşk, sevgi, muhabbet sevileni çeker. Ve nihayet geldi, muradını ayırdılar. Evlendirdi şeyh onu, kavuştular ve çıkardı çilehaneden, dedi ki evlat, diyelim 40 gün Leyla dedin, kavuştun. Allah desen ne olurdu?